Maalesef yaşadığımız toplumun bir parçası kavga. Hiç sevmiyoruz, hiç hoşumuza gitmiyor. Ama her gün bir yerlerde bir kavga görüyoruz. Ama televizyonda görüyoruz, ama sokakta görüyoruz, ama trafikte görüyoruz. Ha, bugünlerde de YouTube'da bolca bir kavga muhabbetleri dönüyor. Bunları istesek de istemesek de görüyoruz. Kavga etmekten kimler çekinir biliyor musunuz? Çok güçlü adamlar. Boksörler. Uzak doğu dövüş sporları yapan o gencecik çocuklar. Ne bileyim Tuna gibi, Eddie Hall gibi üç yüz beş yüz kiloyu kaldırabilecek güçte olan, statik gücü çok yüksek olan adamlar. Bir de sat komandoları. Bak şimdi size bunları anlatacağım. Bunlar kavga etmekten çok korkarlar. Siz şimdi şuradan bir abone olun. Anlatıyorum. Siz hani Mike Tyson belki tuhaf bir örnek olacak ama Mike Tyson'ın böyle sokaklarda dolaşıp gel lan buraya gel gel sen benim kim olduğumu biliyor musun? Gel lan ağzını yüzünü kırayım falan dediğini hayal edebiliyor musunuz? Oğlum adam yıllarca karşısına gelen kendisi gibi dev adamları indirdi. Ringde, bir spor müsabakasında. Bu adamın gücü acayiptir. Şu İrlandalı boksör vardı. Adama saldırdılar nedense. Adam kendini korumak için tık tık üç beş tane vurdu. Vurduklarının hepsi yerlerde süründü. Adam kendini savunmak için bunu yaptı. Bu kadar güce sahip olan boksör asla ve asla kavgaya girmek istemez. Neden biliyor musunuz? Kendi gücünün farkındadır. Çünkü gireceği kavgada benim gibi sıradan bir insana yanlışlıkla biraz ringde vurduğu ölçüde bir yumruk atsa ben ölebilirim. Ben ölünce ne olur? Bana da yazık olur. O adama da yazık olur. O da hapse girer. Niye? Saçma sapan bir yerde saçma sapan bir yumruk attı diye. İşte o yüzden bu boksörler bu işten çekinirler. Çok güçlü olduklarını bilirler ve asla ve asla sıradan insanlarla aptal aptal işlere girmemeye çalışırlar. Tuna biliyorsunuz kocaman bir adam. Powerlifting sporuyla başladı. Gerçekten çok güçlü bir adam. Yani ben biliyorum. Tuna herhalde ilkokul, ortaokul, çocuk kavgaları dışında kimseyle kavga etmemiştir. Etmez de. Çünkü çekinir. Neden çekinir biliyor musun? Eddie Hall da çekinir. Eddie Hall dünyanın bu konudaki bir numarası. Bunların statik gücü öyle acayip ki. Bak bir gün plajdayız. Böyle bir, birkaç sene önce Tuna yine güçlü. Yani bu kadar değil belki ama çok güçlü. Ya dedim oğlum şu şemsiyeyi benim dedim şezlongun yanına saplar mısın dedim. Abi herif eliyle üzerinde benim yattığım kuma saplı olan şezlongu aldı, şemsiyenin altına getirdi. Oy arkadaş güce bak. Yani statik güç çok acayip bir şeydir. Hani size matters dediğimiz olaylardan bir tanesidir. Yanlışlıkla birine çarpsa, tamam mı? Adam yerlerde yuvarlansa bir şey olur. O yüzden bu tür güçlü adamlar da kavga etmek istemezler. Sevmezler. Yanlışlıkla o güç ellerinden çıkarsa olacaklardan korkacak ve çekinecek kadar akıllıdır bu adamlar. Bunlar güçlerini yaptıkları spora harcarlar.
Hele bu dövüş, dövüş işiyle uğraşanlar var. Uzak doğu dövüşleri, kafes dövüşleri. Dikkat ettiniz mi? Bunları mesela Ertan Balaban var. Tuna, Tuna çok sever onu, Ertan abisini. Onun salonuna gider, beraber videolar çektiler falan. Ertan Balaban filozof gibi bir adam abi. Adam efendi, beyefendi, konuştukları şeyler çok doğru, gençlere yol gösteriyor, sporu övüyor. Ya bu adam kafes dövüş, dövüşü yapmış yıllarca. Bu adam niye böyle sakin sakin duruyor biliyor musunuz? Çünkü o da yapabileceklerinin farkında. Bir de bizde bu tür adamlara sataşan bir sürü hıyar çıkar. Ben onu döverim, ben bilmem neyim falan filan. Oğlum bu adamlar bu işin profesyoneli. Adamlar o tekvandocular, işte tay boksçular. O kız, bir tane kız herifin birine böyle bir tekme attı, herif uçtu gitti. Allah'tan bir şey olmadı. Bunlar yaptıkları sporun salonunda, ringinde bu işi yapmak isterler ya da minderinde yapmak isterler. Sokakta sıradan salak dangalaklarla yapmak istemezler. Çünkü korkarlar. Karşı tarafa bir şey olacak diye, başlarına iş açacaklar diye bu işlere girmezler. Özel birliklerimiz var bizim, değil mi? Gurur duyuyoruz. Jandarmada, kara kuvvetlerinde, orada burada. Ama deniz kuvvetlerinin bir elit savaşçı birliği var ki S A T komandoları. YouTube'da videoları var, gidin seyredin. Ben bunların birçoğunu tanırım. Çoğu arkadaşım. Hatta son birkaç grup komutanı da arkadaşım. Turan şimdi galiba bir yerlerde hala amirallik yapıyor ama bu adamlar acayip adamlar. Bunu olmak çok zor. Başvuran kırk kişiden iki üç kişi ya oluyor ya olamıyor. Mental eğitimi ayrı, savaş eğitimi ayrı. Bu adamlar üzerlerinde hiçbir şey yokken düşmanı yok etmek üzerine bir eğitim alıyorlar. Taş bulurlarsa taşla, tahta bulurlarsa tahtayla, üzerlerinde acayip silahlar var. Her şeyi kullanabiliyorlar. Denizaltı kullanabiliyorlar, uçabiliyorlar, atlayabiliyorlar, paraşütle oraya gidiyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Bu adamlarla sokakta kavga eder misin? Ben etmem. Onlar eder mi? Hiç etmezler. Niye biliyor musun? Ben bu adamlar dedim ya arkadaşım. Abi bunlar müthiş mütevazi çocuklardır. Az konuşurlar. Hiç öyle hava, civa bilmem ne. Biz onları zorlarız. Oğlum anlatsanıza ne yaptınız Kosova'da? Oraya gittiniz mi? Sırpların elinden Türkleri kurtardınız mı? Şudur budur. Anlatmazlar abi. Bunlar çok mütevazi çocuklar. Yaptıkları işler çok sakat işler. İşte Kardak, Mardak, Ali Türkşen biliyorsunuz bir sürü hikayeleri anlatılıyor. Bu adamlar dışarıda, yani meslekleri dışında ve de savaş dışında eğitim yaparlar. Savaşta bunlarla karşılaşmak istemez. Bu adamlar hayatta kavgaya girmek istemezler. Sen de bunlarla kavga etmek istemezsin. Neden biliyor musun? Yapabilecekleri sınırsız şeyler var. Bu adamlar dövüş sanatlarını biliyorlar, o silahı biliyorlar, bunu biliyorlar. Şu masanın üstünden şunu alır herif bir şey yapar, bomba diye sana atar, ölür gidersin. Bu adam bu gücünü sadece bir yerde kullanıyor. Nerede biliyor musun? Savaş meydanında. Sokakta, orada burada değil.
Güç gerçekten çok acayip bir şeydir. Fiziki güçten bahsediyorum. Siyasi güç o güç falan değil. Bu güce sahipsen bu gücün yapabileceklerinden çekinirsin. Sen, yani ben mesela sıradan bir insan olarak birine vursam bir şey olmaz. Zaten vurmam, ben kavgayı falan sevmem. kırk yıldır da kavga falan, en son çocukken kavga etmişimdir. Ama bu adamlar yaptıkları iş ve spor ya da meslek sebebiyle yapabileceklerinin farkında olduklarından kavgadan korkarlar abi. Ve kavgadan kaçarlar. Çünkü karşı tarafa gereksiz yere zarar vermek istemezler. Karşı tarafa zarar gelirse kendilerine de zarar geleceğini bilecek kadar bu adamların mental yapıları hazırdır. Bu adamlar güçlerinin farkındadır. Bunlar korkak insanlar değillerdir. Çok cesur insanlardır. O yüzden de kavgadan kaçarlar. Öyle onun bunun gazıyla gidip de dur ben senin ağzını kırayım, burnunu kırayım falan işlerine girmezler. Bir konuyu çözmenin en dandik ve en aptalca yolu hangisidir diye sorsanız ben derim ki kavga etmek. Yani fiziki olarak kavga etmek. Tartışmak değil. Oturursun, tartışırsın biriyle bir konu üzerine. Anlaşırsan anlaşırsın, anlaşamazsan döner kıçını gidersin. Ama kavga hiç iyi bir şey değildir. Hele hele yok benim boyum uzun, senin boyun küçük, bilmem ne, sen benim kim olduğumu biliyor musun? Laflarıyla başlayan muhabbetlerin sonu iki taraf için de sıkıntılı biter. Bir yerde kavga varsa iki taraf da hatalıdır. Hele hele size güçlü insanları anlattım. Sıradan insanlar. İnsan o kızgınlık anında, öfke anında ne yapacağını e, karıştırabilir. Bir sürü saçma sapan ölüm hikayesi, ölüme sebebiyet hikayesi görüyoruz. Gazetelerde, televizyonlarda, orada burada. Yazıktır. İnsan hayatı değerli bir şeydir. Sizler de aklınızı kullanın. Fiziğinizi kullanmak istiyorsanız gidin spor yapın. Fiziğinizi kullanabileceğiniz bir meslek yapın. Akıllı olmaktan asla vazgeçmeyin.